Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbov High şey kıyafetini alıyoruz. Şu göstereyim. Şu sarı olanı arkadaşlar. Şimdi mağazadan hemen bakalım. Ben şöyle gitmeyi tercih ettim. Evet, burada arkadaşlar. Ben bu sarı olanı alacağım. Böyle çok güzel bence. Evet arkadaşlar, ben alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda aldık. Hemen gösteriyorum. Geldi. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi hemen giyip size bir göstereyim. Buralarda yok mu? Oha arkadaşlar, bence çok güzel. Şimdi bunu kaydediyorum. Ve şunun yerine yapacağım. Evet arkadaşlar, bence bu kıyafet çok güzel. Baksanıza şuna. Aynısı. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.